Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavruluğumuzu yaptık. Videoda bu iki enjektörü birbirine yapıştırırken yapıştırıcı kullanmıştım. Yapıştırıcı tutmadı. Ben de onları ısıtarak birbirlerine yapıştırdım. Buradaki küçük vanamıza sadece hava hortumuyla hava veriyoruz. Hava kabarcıkları yukarıya doğru çıkarken beraberinde suyu da götürüyorlar. Suyu da ittirerek buradaki küçük haznemize temiz su gelmiş oluyor. Tabi bu enjektörlerin ucu açık olduğu için içerisine balık pislikleri de kaçabilir. Akvaryumda çok küçük balıklar varsa onlar da tabii kaçabilirler. Ama herhangi bir sorun olmaz. Zaten burada balık içine kaçsa bile yaşayabileceği bir su var. Balık pislikleri de kaçarsa zaten buradaki süngerimizden öteye geçemez. Yavruluğu yukarıdan da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, enjektörlerden gelen su buradaki küçük haznede toplanıyor. Gördüğünüz gibi havayı verdiğimiz andan itibaren hava kabarcıklarıyla beraber içeriye bir su akışı başlıyor. Buradaki süngeri hareket ettirerek buradaki haznenin büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Diğer tarafa koyduğumuz şu Sünger yardımıyla da içerideki fazla su tahliye edilmiş oluyor arkadaşlar. Bu yavrulu ciklet yavrular için kullanacağımdan dolayı içerisine şu an herhangi bir yavru koymadım. İlerleyen günlerde kuluçka makinesindeki cikletler büyüdüğü zaman alıp bu yavrunun içerisinde bir süre besleyeceğim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.